Değerli hemşehrilerim, önceki dönem milletvekilimiz, belediye birim amirlerimiz, belediye çalışanlarımız, muhtarlarımız, dolayısıyla sevgili Keşanlar, değerli hemşehrilerim. Belediyemizde çalışan Emre Gürel evladımız yedi ay süren yaşam mücadelesini maalesef dün akşam yenilerek noktaladı. Ailesi başından beri büyük umutlar bağladılar. Büyük acılar çektiler, sıkıntılar çektiler. Öncelikle Allah sizlere sabır versin diyorum. Allah e, Eyüp sabrı versin. Evladınızdan arta kalan ömrü evladınıza, dostlarına, arkadaşlarına hediye eylesin Yaradanım. Allah günahlarını, taksiratlarını affetsin. Yattığı yerde huzurla yatsın. Sizlere tekrardan sabırlar diliyorum. Bütün mesai arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Böyle olsun istemezdik ama maalesef hayat e, yarın birkaç dakika sonra, birkaç dakika saniye ne olacağımız hiç belli değil. Allah cümlemizin hakkında hayırlısını versin. Tekrardan başını sağ olsun diyorum.
Kıymetli Hazirun, bizler sosyal varlığız. Yaşarken birbirlerimize hakkımız, hukukumuz geçmektedir. Sizler lütfen Emre abimize dünyalık, ahiretlik, komşuluk, kardeşlik, arkadaşlık haklarınızı lütfen helal ediniz.
Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Buyurun diyelim amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ilel hakki ve ilel tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlika ve keramika ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme ecirna.
Ailesine taziyede bulunmakla kendisine dua etmiş oluyorsunuz. Sizler Emre kardeşimize dünya ve ahiret hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul ve makbul eylesin. Bizlerin hakkı da varsa kat ve kat helal olsun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir ile uyalım hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.